Derin ve kadim bir ormanda güç ile çevikliğin henüz düşman olmadığı zamanlar vardı. Bu orman iki kaderi bir araya getirecekti. Goril güçlüydü ama sakindi. Kaplan ise hızlı, zeki ve yalnızdı. Bir gün yolları kesişti. Zamanla yalnızlık yerini güvene bıraktı. Birlikte güldüler, birlikte avlandılar. Bir gün orman onları sınadı. Tehlike yakındı. O an dostluk kanıtlandı. Goril tereddüt etmedi. Ancak kalplerde gölgeler de büyür. Kaplan gücü kıskanmaya başladı. Bir karar her şeyi değiştirdi. İhanet anlıktı. Ama pişmanlık kalıcı. Bazı dostluklar kırılır, bazıları iyileştirir. Gerçek güç, affedebilme cesaretidir.